Aramızda sıra dağlar, aramızda ömrümden bahar. Yaşamak hayli yorucu, kaderle arayan ne soranım var. Ağla gönül yine ağla, sessiz sevmedim, sevmedim kim.
Mersin Yenişehir Mezarlığındayız. Selahattin Özdemir'in kabrinin başındayız. Selahattin Özdemir 15 Haziran 1963 yılında Adana'da dünyaya gelir. Torna ve tesviye işi yapar. Gençlik yıllarında abisinin dinlediği Orhan Gencebay müziklerinden etkilenen Özdemir daha sonra diğer abisinin yardımıyla darbuka çalmayı öğrenir. Düğünlerde darbuka çalıp şarkı söylemeye başlar. 1986 yılında ilk albümü olan Umut Sandalı ile çıkış yapar. Daha sonra peş peşe albüm çıkarma serisine devam eder. 1996 yılında piyasaya çıkardığı sözü ve müziği Abdülkadir Nurlu'ya ait olan Şimdi Yanımda Olacaktın adlı şarkısı sevenleri tarafından büyük ilgi görür. Uzun yıllar İstanbul'da müzik hayatını sürdüren Selahattin Özdemir aynı zamanda Sözdemir Müzik Şirketi'ni de müzik hayatına kazandırır. Kendine özgü yorumu ve şarkıları ile adından sıkça söz ettiren Selahattin Özdemir sanat dünyasında sevilen sanatçılar arasında yer alır. Sesindeki acı, sözlerindeki isyan edişle sevenleri tarafından Selo Baba lakabı ile anılır. 1992 yılında tövbe ederek maneviyata yönelen sanatçı isyan dolu şarkılar yerine aşk ve maneviyat dolu şarkılar söylemeye başlar. Bir dönem ortaya atmış olduğu İngilizce arabesk projesi fazla ilgi görmez. Selahattin Özdemir gençlik yıllarında söylediği 4 şarkıdan dolayı pişmanlık duyduğunu belirtir. Adana Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne başvurur. Bu şarkıların kasetlerinden çıkarılmasını ister. Radyolar tarafından çalınmamasını ister. Gençliğin verdiği heyecanla bunları okuduğunu söyleyerek şimdi pişman olduğunu ve bu şarkıların çalınmasından utanç duyduğunu belirtir. Bu şarkılar şunlardır: Yanlış yerde doğmuşum, yaşamam artık, hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Şarkıları acı, hüzün, isyan, ayrılık ve sevdayı anlatmaktadır. 27 Ağustos 2019'da Mersin'de geçirdiği kalp krizi sonucu 56 yaşında hayatını kaybeder. Günümüzde Mersin Yenişehir ilçesindeki Menteş Mezarlığı'nda burada yatmaktadır. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Bu arada Adana'da koyu bir Selahattin Özdemir hastası olan, hayranı olan İbrahim kardeşimize selam gönderiyorum. Kaburgacı Yaşar Usta da kendisi çalışmakta. Bizimle çok iyi ilgilendi. Bizlerle ilgilendiğinden dolayı kendisine sonsuz teşekkürler.
Selahattin Özdemir Bey'e dünyevi ve uhrevi haklarınızı lütfen helal edin. Tekrar helal edin.
Şikeli yarış var. Hayat bir yarış. Bizim sanat da bir yarış. Herkes yarışıyor. Kimi iyi niyetli yarışıyor, kimi kötü niyetli yarışıyor. Kötü niyetli yarışanlar her türlü haram mutluluğu tatıyorlar.